Bismillahirrahmanirrahim. Udhulu fis-silmi kâffeh. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Kul li fil İslami kavlen la es'elu anhu ahaden gayreke. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Kıymetli mümin kardeşlerimiz, vaazımızın konusu İslam'dır. Allah'ımız okuduğum Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimede buyuruyor ki udhulu fissilmi kâffe. İslam'a toptan girin. Taksitle İslam'a girmeyin. İslam'a toptan girin. İslam açık büfe dini değildir. Şuradan sadakayı alayım, tesettür kalsın. Namazı alayım, zekat kalsın. Haccı alayım, efendime söyleyeyim faiz kalsın dini değildir. Allah'ımız buyuruyor ki udhulu fissilmi kâffe, toptan bir şekilde Allah'ın dinine girin. Yani bütün benliğinizle girin, ticaretinizle, ziraatinizle, sanatınızla, siyasetinizle, düğününüzle, kılık kıyafetinizle, eğitim sisteminizle, hukuk sisteminizle Allah'ın dinine girin diyor. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize tebliğ ettiği Kur'an'a bakıyoruz. İslam'ın bizimle muamelesi nedir? Şimdi birkaç ayet-i kerimede onu anlamaya çalışacağız. Ne mutlu İslam'ı yaşayanlara, ne mutlu İslam'ın Müslümanı olanlara, ne mutlu gökyüzünün talebesi olanlara. Modanın, çevrenin Müslümanı olmaktan Allah bizi uzak eylesin. Şimdi muhterem kardeşlerimiz, bakın İslam ne yapıyor? İslam dabata savtuke fekale vagdud min savtik. İslam bir kere senin ses tonuna dikkat etmeni istiyor. Bakın şimdi İslam bizi düzeltecek. Bir, ses tonuna dikkat et diyor. Arabanın kurnasına dikkat et. Düğündeki çaldığın çalgının sesine dikkat et. Kendin çıkardığın seslere dikkat et. Şimdi bir kere sesini kontrol altına alman lazım. Bunun içerisine her türlü ses girer kardeşlerim. Şimdi gençler ne yapıyorlar? Arabaların egzozunu patlatıyorlar, bir takım cihazlar takıyorlar. Şehirden geçerken böyle bağırtarak arabayı geçiyorlar. İslam buna müsaade etmez. Düğün konvoyuyla şehre girdiğin zaman Uyuyan var, uyumaya çalışan var, hastası olan var, derdi olan var, taziyesi olan var, sekerat-ı mevt halinde olan var. Kurnalarınla, davul sesinle Müslümanları rahatsız edemezsin. Buna dikkat etmeni istiyor. Ses tonuna dikkat edeceksin. Şimdi öyle genç kızlarımız var ki Allah muhafaza. Buradan oraya bağırıyor. Erkek ona bağırıyor. Küfürlü konuşuyor. Bağırarak konuşuyor. Yok kardeşlerim. İslam sesinize dikkat edin diyor. Sesini kıs diyor. Bakın kardeşlerim. Bakın kardeşlerim. Lokman suresi 19. ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki inne enkeral asvati lasavtul hamir. En çirkin ses eşeğin sesidir diyor. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri bunu talebeleriyle ders yapıyor. Mevlana bu ayeti tefsir edeceği zaman talebelerine soruyor. Arkadaşlar diyor, kardeşler diyor, neden en kötü ses eşeklerin sesidir? Yani mesela Allah niye köpeğin sesi demedi, niye domuzun sesi demedi, niye farenin sesi, niye yılanın, niye akrebin sesi demedi de Allah eşeğin sesi en kerih sestir dedi. Talebeleri bilmiyorlar tabi. Mevlana Celaleddin Rumi onu şöyle tefsir ediyor. Diyor ki bir devenin böğürmesi, bir arının vızıltısı, bir aslanın kükremesi, efendime söyleyeyim hayvanların kendi sesleri, kendi dilleriyle Allahu Teala'yı zikretmeleridir aslında. Ancak eşek iki sebepten dolayı anırır. Bir, midesi acıktığı zaman. İki, cinsel ilişki, şehevi arzuları arttığı zaman. İşte buyuruyor, diyor ki hayatını midesi ve şehveti üzerine bina edenler Allah katında eşekten daha düşüktürler diyor Mevlana. Demek ki biz bu dünyaya yemeye, içmeye gelmedik. Mutfakla tuvalet arasında haşa meclisten, haşa bu kürsüden boru görevi görmeye gelmedik. Bizim bir gayemiz var hocam, biz niye geldik? Allah bize dedi ki şöyle bir bakın gelin. Siz niye gittiniz? Kul olmak için, cenneti kazanmak için, Allah'ın rızasını kazanmak için. Demek ki kardeşlerim, birinci madde İslam ses tonuna dikkat et der. Ağzından çıkanla ağzından girene dikkat et der İslam. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Şu iki çenenin arasından çıkan her şeyi, tamam mı? Melekler kayda alırlar.
Allah muhafaza. Yarın mahşere geldiğin zaman şu ağzından çıkan bütün sözlerin önüne bir defterde çıktığı zaman insan mahcup olmaz mı? Şimdi düşünün, dünyada sevdiğiniz biri var. Bu anneniz olabilir, babanız olabilir, mülki amiriniz olabilir. Bu hocanız olabilir, şeyhiniz olabilir. Kimi seviyorsanız bu dünyada. Diyelim onun yanında senin bir ses kaydını ona dinlettiler. Sen konuşurken küfürlü konuşmuşsun, hakaretvari konuşmuşsun, zalimce bir takım hezeyanlarda bulunmuşsun. Şimdi kardeşlerim, bu yarın Allah'ın huzuruna çıkacak. İnsan Allah'ın huzuruna mahcup olmaz mı? Ağzından çıkanları mümin ne yapacak? Ağzından çıkanı kulağı duyacak. Her canının istediğini konuşan hoşuna gitmeyen şeyleri duyar. Onun için bir alim diyor ki, ey dilim, seni dilim dilim edeydim, her başıma geleni senden bileydim. Dil küçüktür, 10 gram gelmez ama cürmü Ağrı Dağı'ndan büyüktür mahşer günü. Onun için mümin diline dikkat edecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme dediler ki, ya Resulallah, bir tane kadın var dediler. Bu kadın gece teheccüd namazı kılıyor dediler. Bu kadın sadaka veriyor dediler gündüz. Bu kadın farzın dışında bir sürü nafile namaz kılıyor dediler. Ama ya Resulallah, bu kadın diliyle müminlere eziyet ediyor dediler. Yani diliyle komşularına eziyet ediyor. Efendimiz buyurdu ki onda hayır yoktur. Hiye finnar, o ateştedir diyor. Yine bir kadından bahsediyorlar Peygamberimize. Falan mahallede bir kadın var ya Resulallah. Gece teheccüdü yok. Farz namazlarının dışında bir nafile ibadeti yok. Sadakası yok. Sadece Ramazan orucunu tutabiliyor, farz namazlarını kılabiliyor. Ama diliyle kimseye eziyet etmiyor. Efendimiz o hayırlıdır, o cennet ehlidir buyuruyor. Dilin cürmü çok büyüktür kardeşlerim. İnsan bu dilinden çıkan sözlerle ya mümin olur ya kafir olur. Allah muhafaza, bu dilini tutmayı öğrendiğin gün yaşın olgunluğa erişmiş demektir. Birincisi demek ki İslam ne diyor? Buyuruyor ki وَغْدُدْ min savtik, ses tonuna dikkat et diyor. Sesini alçalt, sesini kısalt.
İkincisi, İslam bizim yürüyüşümüze dikkat etmemizi istiyor. Buyuruyor ki وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme, kibirlenerek yürüme, caka satarak yürüme. Bu dağları sen yaratmadın haşa. Yürüyüşüne dikkat et. Yürüyüşün itidalli olsun. Bakın bugün Batı ne yaptı? Allah muhafaza topuklu ayakkabı çıkardı bizim kızlarımız için. Normalde topuklu ayakkabı bir bayan giydiği zaman topuk kısmını yükseltip parmak kısmını yere düşürdüğü zaman aslında bir bayanın vücut şekli ortaya çıkar. Bacakları kendini göstermeye başlar. Bunu niye böyle yaptılar? Ümmetin kızları yürürken vücut hatları belli olsun. Bunun için çıkardılar bunu. Yine muhterem kardeşlerimiz, bir mümin yolda giderken, trafikte giderken bir mümin önüne bakarak yürüyecek. Bir mümin haddini bilecek. Yürüme çok önemli. Kur'an-ı Kerim'de Allah Rahman'ın kullarını anlatırken, bakın Allah kendi isimlerinden bir ismine izafe ediyor. Diyor ki وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذ۪ينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا. Rahman'ın kulları. Bakın benim kullarım direkt demiyor. Rahman'ın kulları, özel bir sıfatla onları anıyor. 11 tane orada sıfat sayıyor. Birincisi nedir? Rahman'ın kulu olmanın birinci şartını Allah anlatırken يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا. Onların yürüyüşü yeryüzünde hevnen iledir. Hevnen nedir? Sen iki Müslümanın arasını düzeltmeye gidiyorsan senin yürüyüşün hevnendir. Sen bir ateşi söndürmeye gidiyorsan senin yürüyüşün hevnendir. Sen bir fitneyi söndürmeye gidiyorsan hevnendir. Sen camiye gidiyorsan, sen vaaza gidiyorsan, sen hakkın yanında olmak için adım atıyorsan, kontağını çevirmişsen senin yürüyüşün hevnendir. Senin yürüyüşün mübarek olsun. Demek ki İslam neymiş? Öyle Allah bizi bu dünyaya gönderdi, başıboş bırakmadı. Bakın yürüyüşümüze dikkat edeceğiz kardeşlerim. Edeple, ahlak ile, sataşmadan, trafikte terör estirmeden, trafikte biri önümüze kırdı diye bunu namus meselesi haline getirmeden. Hz. Ali iyi komşuyu tarif ederken nasıl tarif ediyor? Diyor ki iyi komşu, komşusuna sadece iyi davranan değil, komşusunun kötülüğüne de sabreden kişi iyidir diyor. Şimdi onun kötülüğüne sabredeceksin ki cenneti kazanabilesin. Bir tanesi Bir tanesi bir alime demiş ki ben geleceğim demiş Bağdat'a geleceğim. Bana öyle bir yerden ev al ki para sorunum hiç yok. Bana öyle bir yerden bir arsa al ki ben oraya bir ev yapayım. O evde kendime rahat rahat oturayım. Kimsenin gözü benim malımda olmasın. Kimsenin dili benim izzetimde, şerefimde olmasın. Bana böyle bir yer tercih et. Tamam buldum demiş. Neyse bu gelmiş Bağdat'a, bunu almış götürmüş Bağdat'ın mezarlığına. Demiş kendine burada ev yap demiş. Bu komşulardan sana bir zarar gelmez demiş bu ölülerden. O zaman sen gidip ölülerin arasında yaşaman lazım. Allah mümini müminle imtihan eder. Neden? Cenneti kazansın diye. Amel defterine sevap her zaman ibadetle yazılmaz. Bazen sabırla yazılır, bazen şükürle yazılır, bazen mazlum olursun yazılır. Ama ne olursa olsun mümin zalim olmayacak. Yine Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyor. İşte ses tonuna dikkat et dedi Allah'ımız. İkincisi yürüyüşüne dikkat et dedi. Üçüncüsü وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ. Evet. Şimdi gözünü gözün gibi koruyacaksın. Nasıl tozdan, topraktan, rüzgardan hemen Allah'ın izniyle hemen göz kapakların harekete geçiyorsa haramı gördüğün zaman bırak göz kapaklarını kapatmayı, belki başına bir örtü çekmen icap eder. Mümin kişinin yapacağı budur. Allah bu konuda bizlere feraset, basiret versin. Bu konuda imanımızı ziyadeleştirsin. Yine Rabbimiz buyuruyor, kulağına dikkat et. İslam senin kulağını da kontrol altına alır. وَلَا تَجَسَّسُوا der. Hani Türkçemize de gelmiş değil mi? Casusluk yapma diyor. Kimsenin ayıbını araştırmak için harekete geçme. Senin bu kulağın hakkı duysun, vaaz duysun, nasihat duysun. Dedikodu, gıybet, küfür, hakaret duymaması lazım. Yani insan casusluk yapmayacak. Bir müminin ayıbını araştırmayacaksın. Bir müminin ayıbını gördün, onu örtmeye çalışacaksın. Kulağına dikkat edeceksin. Sen bu kulağını Allah'ın verdiği yerde kullanırsan bu kulağın şükrünü eda etmiş olursun. Bu gözü Allah'ın razı olduğu yere baktırırsan gözün şükrünü eda edersin. Sana ayağın Allah'ın razı olduğu yere adım atarsa ayağın şükrünü eda edersin. Onun için Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri şükrü tarif ederken nasıl dedi? Allah'ın ihsan ettiği nimetlerle Allah'a isyan etmemektir dedi şükür. Yine Allah'ımız buyuruyor ki yeme içmene dikkat edeceksin. Yani وَلَا تُسْرِفُوا buyuruyor Allah-u Teala. İsraf etmeyeceksin. Kardeşlerim, Allah'ın bize verdiği nimetlerde bizim israf etme lüksümüz yoktur.
Sen şunu diyemezsin, mal benim değil midir, para benim değil midir, istediğin gibi harcarım diyemezsin. Senin paranda dulun hakkı var, fakirin hakkı var, muhtacın hakkı var, talebenin hakkı var, caminin hakkı var. Senin o yediğin bir bardak, içtiğin bir bardak suda bakın meleklerin hakkı var. Bir bardak suyun içerisinde takriben 1000 damla var. 1000 damla su var. Her bir damlayı gökyüzünden bir melek indiriyor. Bakın gökyüzünden, bulutlardan melek yağmuru alıyor. Gökyüzünün filtrelerinden geçiriyor. Onun ekşiliğini tatlılığa tebdil ediyor. Onun içerisine mineraller katıyor. O melek sen sofranda su iç diye bulutlardan suyu sana yavaşça indiriyor, getiriyor, bırakıyor. Bir bardak suda en az 1000 tane meleğin emeği var. Bak seni içtiğin bir bardak suda. Sen bunu israf edemezsin. Edersen Mevla Teala mahşerde faturayı senden alır yani. Sen yemeğini israf edemezsin. Efendim, canının her istediğini yiyene bunun israf olarak yeteceğini diyor Peygamberimiz. Peygamberimiz buyuruyor ki canınızın her istediğini yerseniz bu size israf olarak yeter buyuruyor. Bir tane Osmanlı döneminde bir tane alim vardı. Böyle bir cami yaptırmak istiyordu ama çok fakirdi. Çok muhtaçtı böyle. Mesela manavın önünden geçiyor, canı muz istiyor. Sanki yedim diyor, muzun parasını kenara koyuyor. Kasabın önünden geçiyor, canı et istiyor. Sanki yedim diyor, parayı kenara koyuyor. Lokantanın önünden geçiyor, canı kebap istiyor. Sanki yedim deyip parayı kenara koyuyor. Ve sonra bir cami yaptırıyor. Caminin adı ne biliyor musunuz? Sanki yedim camisi. Sanki yedim camisi. O parayla ne yapıyor? Bir tane cami yaptırıyor. Benim bildiğim bir tane arkadaşımız vardı. Hocam dedi, bana verdikleri harçlıkları aldığım babamdan bana verilen paraları topladım, onunla ümreye gittim dedi. Canının her istediğini yemen israftır. Saçıp savuranları Allahu Teala neye benzetiyor? Bakın kardeşlerim. Ben söylemiyorum. Ya ben kimim? Ben ne söyleyebilirim ki? Ben de sizin gibi bir kulum. Allah'ın bize öğrettiklerini sizlere arz ediyorum. Ben burada kürsüde konuştuğum gibi mübarek bir insan değil, olmuyorum yani. Allah beni burada vazifelendirmiş, size bunu aktarıyorum. Bu söz önce burada vaaz eden hocaya, sonra bu cemaatedir. Kardeşlerim, ayet-i kerimede buyuruyor ki وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذ۪يرًا. Saçıp savurmayın buyurur. İnnel mubezzirine kânû ihvâneşşeyâtîn. O saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridir. Şimdi kardeşlerim, Allah için ben size söyleyeyim.
Bazen cumalarda yardım topluyoruz. Şu caminin cemaati cuma günü 2000 kişi oluyor. Herkes 1 lira verse 2000 lira para toplanır. Ama adam 5 lira verinceye kadar adamın cebinde akrep var. Canı çıkıyor. Ama aynı adam düğün yapıyor, havaya havai fişek atıyor. Binlerce TL veriyor, havai fişek atıyor. İşte bak ey bu havaya havai fişek atan Müslüman. Allah sana diyor ki sen Müslümanların değil şeytanın kardeşisin. Ayet diyor. O saçıp savuranlar, o onlara verdiğim nimeti boş yere harcayanlar şeytana kardeş olmuşlardır diyor. وَلَا تُسْرِفُوا, yapamazsın. Hocam müminsen yapamazsın. Hocam Müslümansan yapamazsın. Bu budur. Ben istediğimi yaparım. Yapamazsın. Müslümansan yapamazsın. Ama diyorsan ben değilim, keyfine bak. Cehenneme kadar yolun var yani. Sıkıntı değil. Ama Müslümansan dikkat edeceksin. Yine bakın kardeşler, sözlerinize dikkat edin. وَقُولُوا لِلنَّاسِ husna. İnsanlara güzel şeyler söyleyin. İnsanlarla güzel konuşun buyuruyor Allah'ımız. Kardeşlerim, bakın şeytan insanın arasına fitne sokabilir. Şimdi bazen bir ortamda oturuyoruz. Tamam mı? Mesela diyelim ki adam Ahmet'ten bahsediyor ya da Ayşe'den bahsediyor. Diyor ki hocam ben ona günahımı bile vermem. Diyoruz değil mi bazen konuşurken? Ya hocam akrabadan bahsediyor mesela ya da bir amca çocuğundan bahsediyor ya da bir hılamisinden bahsediyor. Hocam diyor ben ona günahımı bile vermem. Halbuki sevaplarını hepsini ona verdi gıybet etmekle. Ya sen günahını vermiyordun, sevabını adama verdin mübarek adam. Bak gördün mü meseleyi? Şeytan adama nasıl sağdan yanaşıyor. Demek ki kardeşlerim mümin dikkat edecek. Şimdi şöyle düşünün. Sizin banka hesabınızda paranız var. Milyonlarınız banka hesabında duruyor. Ama şöyle bir cihaz geliştirdiler. Sen birinin hakkında konuştuğun zaman otomatikmen bankada senin o parandan o konuştuğun adamın hesabına 100 lira para aktarılıyor. Her konuştuğunda banka otomatik gıybet ettiğinin hesabına 100 lira, 1000 lira aktarıyor. Gıybet eder miydik, etmez miydik? Hocam tövbe, hiç öyle bir şey olur mu hocam, para gidiyor ya. Mübarek adam, senin sevabın paradan daha mı basittir ya? Daha mı ucuzdur ya? Namazın gidiyor ya, Kur'an'ın gidiyor, ibadetlerin gidiyor ya.
Sen mahşere geliyorsun. Diyorsun ki ya Rabbi diyorsun ben teheccüd namazı kılmıştım. Nerede teheccüd namazı? Yok. Ya nereye gitti kılmıştım? Ahmet'e verdiler onu. E ben Ramazan ümresi yapmıştım, yok. Nerede? Ayşe'ye verdiler. E nasıl verdiler? E hani sen onun hakkına girdin ya, hakaret ettin ya, zulmettin ya, gıybetini yaptın ya, ha ona verildi. Şimdi böyle dağıtılıyor, dağıtılıyor. En son sevap kalmıyor. Bunu Peygamberimiz bize bildiriyor. Şimdi hak sahipleri bitmedi. Birine küfür etmişsin, birine hakaret etmişsin, birine arsasına girmişsin, birinin tarlasına girmişsin, birine haksızlık yapmışsın, sevap bitti. E şimdi adamlar hak sahibi geliyorlar, dururlar mı yani? Çünkü cehennem var. Korkuyor. E diyor, o da seviniyor diyor, sevap da kalmadı. Bu sefer diyor ki Cenab-ı Hak günahlarınızı bunun boynuna ekleyin. Adamın içkisi sana geliyor, kumarı sana geliyor, faizi sana geliyor. Niye? Bu dünyada gözüne, diline, kulağına, beline dikkat etmediğin için. İslam senin bütün azalarına dikkat eder ki sana ebedi bir mutluluk hayatı yaşatmak için. Yani cenneti sana vermek için. Onun için kardeşlerim, Allah bizi İslam'a Müslüman eylesin. Bizi Kur'an'ın Müslümanı eylesin. Bu çok önemli. Gökyüzünün Müslümanı eylesin bizi. Örf adet Müslümanı etmesin. Bizi birileri ne der Müslümanı etmesin kardeşlerim. Büyük bir güne doğru gidiyoruz. Çetin bir güne doğru gidiyoruz. Aman dikkat edelim kardeşlerim. Bakınız bazı oturumlarda söylüyorum. Bu vaazımızda da söyleyip bitireceğim. Çok şey bilmenize gerek yok. Alim olmanıza gerek yok. Olsanız ne güzel. Ama herkesin okuma şansı yok. Herkese bir dünya meşguliyeti var zaten. Hocam 4 şeye dikkat edersen cennet senindir. 4 şeye dikkat edersen cenneti kazanırsın. 1. Allah'a borcun olmayacak. 2. Kullara borcun olmayacak. 3. Haramlarla arana mesafe koyacaksın. 4. Anne babana itaat edeceksin. Bu dördü senin cennetindir. Allah'a borcun olmayacak. Kullara borcun olmayacak. Haramlar üzerinde doktora yapmayacaksın. Haramı tabiat haline getirmeyeceksin. Haramın turşusunu kurmayacaksın. Hiçbir şey yokmuş gibi davranmayacaksın. Anacığın babacığının rızasını ve duasını alacaksın. Cennet senindir artık. Allahu Teala dikkatli kullarından eylesin. El Fatiha.
Allah.